Lavrov, Suriye'de kimyasal silah davasının çözümü Orta Doğu bölgesinin kitle imha silahlarından arındırılmasına yönelik önemli adım olduğunu, Kerry ise bütün tarafların Suriye'de askeri çözüm olmadığının biliyor dedi. Caferi, Suriye'nin katılım belgesini kimyasal silahların kullanımını önleme örgütüne tevdi edeceğini, BM'ye üye tüm ülkelere Suriye'nin söz konusu anlaşmaya katılma kararını bildireceğini söyledi. Bazı teröristler, vatandaşlar ve Suriye Arap Ordusu hakkında birçok vahşi suçları terörist gruplarla işlediklerini itiraf etti. Suriye'nin başkenti Şam'dan herkese iyi akşamlar sayın seyirciler. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri ile Suriye'deki kimyasal silahlar konusundaki çalışma başlangıç noktası Şam'ın kimyasal silahların yayılmasını önleme örgütüne katılma kararının olacağını belirtti. Lavrov bugün Amerikalı meslektaşı John Kerry ile Cenevre'de düzenlediği ortak basın toplantısında bizler kimyasal silahın kullanılmasına karşıyız. Güç veya herhangi bir yaptırımdan söz etmek mümkün değil. Kimyasal silahlar konusunda üzerine anlaşılan bentlerin ihlal edilmesi halinde de meselenin münasip kararlar üstlenecek Güvenlik Konseyi'nde ele alınması gerektiğini belirtti. Suriye ile ilgili askeri senaryolardan uzak durulması gerektiğini belirten Lavrov, Amerikan Dışişleri Bakanı önünde bunu belirttik dedi ve Suriyelilere düşen görevin de kendi geleceklerini kendilerinin tayin etmesi gerektiğini vurguladı. Lavrov, Suriye'de kimyasal silah konusu çözümünün Orta Doğu bölgesini kitle imha silahlarından arındırma yolunda atılan önemli bir adım olduğunu, bugün Rusya ile Amerika'nın üzerine anlaştıklarının Suriye'deki krize kapsamlı çözüm bulma yolunda atılan temel adım olduğunu ifade etti. Kendi yönünden Kerry, Suriye'de kimyasal silah dolayısıyla ilgili cereyan eden diplomatik çabalara fırsat vermeye hazır olduklarını belirterek bütün tarafların Suriye'de askeri seçenek olmadığını, çözümün de siyasi olması gerektiğini iyi bildiklerini söyledi. Kerry, Lavrov ve benim Cenevre'de yaptığımız Putin ve Obama arasında Petersburg zirvesinde üzerine anlaştıklarını uygulamaktır dedi. Rusya Dışişleri Bakanlığı, Suriye'deki durumun bu ayın 17'sinde Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ile Rusya'yı ziyaret edecek olan Fransız meslektaşı Laurent Fabius'un ele alacağı en önemli konular arasında olduğunu ilan etti. Bakanlık sözcüsü Alexander Lukashevich Moskova'da yayınladığı beyanında Lavrov ve Fabius'un başta Suriye konusu olmak üzere sıcak bölgesel meselelerin görüşme gündemlerinde olacağını söyledi. Lukashevich, Rusya ve Fransa'nın Suriye'deki krize çözüm bulma meselesine yönelik tutumları arasındaki bilinen anlaşmazlıklara rağmen iki ülke arasındaki üst düzey diyaloğun çok uzayan bu krize çözüm bulmada ortak çalışma yolları ve kesişme noktalarını ele almada kararlılıkla karşılıklı güven halkası yaratacağını ifade etti.
Suriye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Beşar Caferi, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon'a Suriye'nin 1992 yılı kimyasal silahların geliştirilmesi, üretimi, stoklanması ve kullanımının önlenmesi sözleşmesini imzaladığını bildirdi. Caferi, Dışişleri ve Gurbetçiler Bakanı Velid Muallim'in kimyasal silahların kullanımını önleme örgütü Genel Müdürü'ne Suriye'nin söz konusu anlaşmaya katıldığını bildiren bir mektup gönderdiğini belirtti. Suriye'nin attığı son adımın anlık bir gelişme olmadığını, 2003 yılında Orta Doğu bölgesinin kitle imha silahlarından arındırılmasını öngören bir karar tasarısı sunduğunu hatırlatarak Suriye'nin harcadığı tüm çabaların İsrail'in engeliyle karşılaştığına dikkat çekti. Suriye daha önce de iyi niyetini göstererek bölgenin İsrail nükleer silahı başta olmak üzere kitle imha silahlarından arındırılması konusunda girişimde bulunmuştur diyen Caferi, İsrail'in çok uzun zaman önce nükleer silaha sahip olduğuna işaret etti. Caferi, 1983 yılında CIA'den sızdıran bir makalenin İsrail'in nükleer silahlara sahip olmasına karşın hiç kimsenin sesini çıkarmadığına değindiğinin altını çizdi. Bazı teröristler silahlı terör gruplarıyla birlikte bazı memur ve Suriye Arap ordusuna karşı çok sayıda vahşi suçlar işlediklerini, kamu mülklerine saldırı düzenleyerek sabotaj ve yıkım eylemlerinde bulunduklarını, bazı şeyhlerin çıkardıkları fetvalar gereğince çok sayıda sivil ve askeri olmak üzere boğazlarını kestiklerini ve birçok bölge ülkesinden silah ve para aldıklarını itiraf ettiler. Suriye televizyonunun yayınladığı itiraflarda terörist Velid Abdurrahman Şeyh, askerden firar eden arkadaşı kanalıyla kendisinin de firar ederek Nusra cephesine bağlı El Bera Tugayları elebaşı Ebu Ali Gosani adlı teröristin kendisiyle aynı hedef için irtibat kurduğunu söyledi. Firar etmesi ardından kendilerine katıldığını ifade eden terörist Şeyh, kendisini bekleyen Gosani ve beraberindekilerin kendisine aylık maaş olarak 12 bin lira verdiklerini belirtti.
واحد منهم اسمه علي سليمان، جبناه من القبر الغالي، جبناه على السجن مع الشيخ محمد سالم،
Otomatik silahla birlikte 3 dolu şarjör ve 200 ek mermi verdiklerini belirten terörist Şeyh, Dera kırsalında askeri kontrol noktalarına saldırılara katıldığını, Hurbat Gazali noktasını kontrol altına alarak orada bulunan 35 askeri öldürdüklerini, ellerindeki silahları ve cephaneyi alıp Nusra cephesine teslim ettiklerini itiraf etti.
وقتل الأخير قال له أنت وعمل الإسلام الإسلام،
8 kaçırma eylemine katıldığını söyleyen terörist Şeyh, aralarında Ceble kentinden Ali Süleyman ile Doğu bölgesinden Yusuf Abdullah'ın bulunduğunu, Mseyfra kentine alarak silahlı terör gruplarına katılmayıp reddettikleri ardından Şeyh Muhammed Zubi'nin ölüm fetvalarını çıkardığını, Elbera Tugayları elemanlarının varlığında tekbir sesleriyle bıçaklarla başlarını kestiklerini itiraf etti.
أصدر له فتوى قال له هناك من انضم معنا سافر
Terörist Şeyh Hüsam Zubi'nin kaçırılan 3, Ahmet Zubi'nin de geriye kalan 3 kişinin kafasını kestiğini söyledi. Başını kestikleri her şahıs için 1500, ordu kontrol noktalarına saldırıya da 2000 Suriye lirası aldıklarını ifade etti.
تواصل معي.
Kendi yönünden Nusra cephesine tabi sözde Hacerül Esved Şehitleri Tugayı'na tabi terörist Halit Hüseyin Emin, Şeyh Halit Bereket'in kendisiyle çalışması karşılığında aylık 12.500 lira aylık maaş ve her askeri kontrol noktasına saldırı karşılığında 2.000 lira mükafat ile terör grubuna katıldığını ve bir otomatik silah teslim aldığını itiraf etti. Terörist Emin itiraflarında Şam kırsalı Yermük kampı ve Hacerül Esved'de birçok askeri kontrol noktasına saldırı düzenlediklerini, çok sayıda tetikçilik eylemlerine katılarak keskin nişancı silahıyla 15 askeri öldürdüğünü söyledi.
صار يحكي في مواد
Terörist Emin ticaret mahal ve depolarına yönelik çok sayıda gasp ve hırsızlık eylemlerine katıldığını, çalınan mal ve paraları bizlere dağıtmadan sorumlu olanın da Halit Bereket olduğunu ancak kendi giderlerine ve masraflarına kafi gelmediğini, bu yüzden gerekli para ve silahları Katar'dan aldıklarını, beraberlerinde Afganistan, Irak, Libya, Filistin ve diğer ülkelerden teröristlerin bulunduğunu ifade etti.
معينة على
Terörist Halit Hüseyin El-Bayda da silahlı terör gruplarına nasıl ve kimlerin aracılığıyla katıldığını ayrıntılı olarak ve eylemlere belli bir meblağ para karşılığında katıldığını anlatarak itiraflarına başladı. Patlayıcı yüklü araçları kalabalık noktalarda patlatmak ve evli olduğu 3 kadından birini Allah'ın yolunda cihat başlığı altında terör gruplarının diğer ülke üyelerine cihat nikahıyla peşkeş çekmeye kadar birçok terör faaliyetinde bulunduğunu anlatan terörist El-Bayda, silah ve mühimmatı genelde Ürdün üzerinden temin ettiklerini belirtti.
طلب مني هذا الشخص اني في هذا اني انضم إلها، جبت مشان انه نحارب المكان، وما كان عندي سلاح مواد بدأنا نجمع تقريبا شيء 500 كيلو ولغمناها.
İtiraflarına silahlı terör gruplarına nasıl katıldığını anlatarak başlayan bir diğer terörist de Saddam Hüseyin Kehlan'dı. Terör faaliyetlerine belli bir inanç ya da hak arayışı amacıyla değil de aylık 12.000 Suriye lirası maaş karşılığında katıldığını anlatımlarına ekledi. Kendisinin Hulefa el-Raşidin isimli terör oluşumuna tabi olarak terör faaliyetlerine katıldığını ifade eden terörist Kehlan, zaman zaman diğer terör gruplarıyla işbirliği içerisinde terör faaliyetleri düzenlediklerini belirterek faaliyetlerinde kullandıkları silah, para ve mühimmatı genelde Türkiye'den terör grup elebaşları aracılığıyla edindiklerini aktardı.
Sayın seyirciler, kahraman silahlı kuvvetlerimizin Malula ve çevresinde terörist artıklarını kovaladığı bir zamanda Sosyalist Arap Baas Partisi Bölgesel Sekreter Yardımcısı ve Şam Kırsalı Valisi teröristlerin beldede yağmalama ve terör eylemlerinde bulunmaları ardından Malula beldesini ziyaret etti. Tarihin başlangıcından beri en eski insanlık uygarlığı ve en eski toprağı olan Malula beldesi, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın dili olan Aramice dilinin ev sahipliğini yapmaktadır. Hain ve gaddar teröristlerle arkalarındaki geri kalmış insanların hedef almak istediği de budur. Bültenimizin sonunda haber özetlerini tekrarlıyoruz. Lavrov, Suriye'de kimyasal silah davasının çözümü Orta Doğu bölgesinin kitle imha silahlarından arındırılmasına yönelik önemli adım olduğunu, Kerry ise bütün tarafların Suriye'de askeri çözüm olmadığını biliyor dedi. Caferi, Suriye'nin katılım belgesini kimyasal silahların kullanımını önleme örgütüne tevdi edeceğini, BM'ye üye tüm ülkelere Suriye'nin söz konusu anlaşmaya katılma kararını bildireceğini söyledi. Bazı teröristler, vatandaşlar ve Suriye Arap ordusu hakkında birçok vahşi suçları terörist gruplarla işlediklerini itiraf etti. Bültenimiz sona erdi sayın seyirciler. Yarın aynı saatte yeniden birlikte oluncaya kadar iyi akşamlar diliyoruz.